Merhabalar, Sevginin Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısına çok farklı bir, bir video ile geldim. Bu görmüş olduğunuz, üzerinde de okuduğunuz gibi pomelo meyvesi. Çin greyfurtu veya ağaç kavunu diye de bilinen turunçgiller ailesinden bir narenciye türü. Bilmeyenler olabilir diye sizlere tanıtmak istedim bu güzel meyveyi, bu lezzetli meyveyi. Turunçgiller içinde meyvesi en büyük olanı bir kere pomelo. Çapı on beş yirmi beş santimi kadar bulanları var. iki kilograma kadar bile ağırlık e, olabiliyor, ağırlığı olabiliyor. Tat olarak böyle biraz greyfurt'a benzer ama onun kadar acımtırak değildir. Sizler için daha fazla bilgi araştırırken gördüm ki greyfurt meyvesi bile portakal ile pomelonun doğal bir meleziymiş aslında. Hatta pomelo sadece greyfurt'un değil, portak- portakalın da atası oluyormuş. Satsuma olarak tanıdığımız mandalina cinsinin de genetik açıdan yüksek oranda pomelo katkısı içerdiği de söyleniyor. Diğer turunçgillerin aksine asit derecesi en az olan turunçgillerden biri ayrıca pomelo. Gördüğünüz gibi oldukça kalın bir kabuğa sahip. Bu kabuğun altında görmüş olduğunuz gibi greyfurt gibi dilim dilim bir meyve mevcut. Meyvenin üzeri aynı şekilde beyaz liflerle kaplı. Bu lifleri ve e, dilim zarları ayrılarak yiyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ayıklayarak, çıkararak yiyebiliyorsunuz. Bu kısımlar oldukça acımtırak olduğundan meyveyle beraber yenmesi pek mümkün değil. Bu yüzden onları soymak en doğrusu, en güzeli. Bu şekilde dilimleri temizleyip yerseniz lokum gibi de pek de lezzetlidir gerçekten. Ben çok severim. Her hafta mutlaka bir tane alırım. Güney Asya, Amerika, özellikle Kaliforniya'da yetiştiriliyor. Ayrıca Malezya, Endonezya, Bangladeş, Japonya, Hindistan gibi ülkelerde de bolca yetişiyor. İçlerinde Türkiye'nin de olduğu bazı ülkelerde de böyle soyması zor diye yetiştirilmediğini öğrendim mesela. Ama daha sonra bir araştırma yapınca tabii ki Türkiye'de de yetiştiğini öğrendim Antalya'da ve çok mutlu oldum gerçekten. O yüzden cesaret buldum bu videoyu sizler için düzenlemekte. Ee, erişilebilecek bir şey yani o sebeple. Soyması da o kadar zor değil. Ben zevk alıyorum mesela bunu böyle soyarken, hazırlarken. Ee, çok hoşuma gider. Böyle lokma lokma hazırlarım, soyarım tabağa. Ee, televizyon bakarken öyle yeriz mesela veya gün içerisinde bir tabağa soyar, hazırlarım, girer çıkar öyle e, bir lokma atarım ağzıma mesela. Büyük bir C vitamini kaynağı. Tıpkı portakal, mandalina gibi lifli bir meyve olduğu için de bağırsak sindirim sistemi için de çok önemli bir meyve hakikaten.
Tadı gerçekten çok lezzetli, öyle hiç acımtırak değil. Bulursanız mutlaka almanızı ve denemenizi tavsiye ederim. Görüyorsunuz çok hoş bir meyve gerçekten. Yemesi de çok zevkli. Dışı hafif pembemsi olanların içi böyle kırmızı çıkıyor. Ee, dışı tamamen sarı olanların da içi daha sarımtırak, daha beyaz çıkıyor. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir başka güzel videoda yeniden görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.